Bunlar ne yapıyormuş ya?
Geldi.
Alo.
Geldi. Ali.
Karnım felaket ağrıyor. Ölüyorum sandım.
Geliyorum.
Hamile misin?
Yayın yayın bitti mi abi yayın?
Yayını kapatmıştım, yeri açtım şimdi.
Ya abi ya bir şeyler anlatacak.
Son bir saati tuvalette geçirdim ben, biliyorsun değil mi? Bir saattir
Abi bu kadar yakın olmamalıydık.
karnım öldürüyor beni. İlaç içtim, ilaç ilaç.
Hamile misin?
Sanırım.
E, geçmiş olsun.
Bir tur doğurdum, bir tur daha doğuracağım sanırım.
Bebeğin bak abi. <laughs> Abi büyüyünce eğer iki tane kız çocuğun olursa veya bir tane olursa adını Dünya Ahsen veya Ahsen Dünya koy, tamam mı?
Biraz pisleşeceğim şimdi, olmayacak. Neyse. <laughs> Bu muhabbeti
Aa,
<laughs>
bu muhabbeti hayır, güzel isim de hani zenci olacaklar diyecektim, olmayacak <laughs> şimdi başta.
bence gayet güzel isim. Ne? Ne? Neyse zenci demişken abi bak şimdi şey ne?
Hı.
Ha işte abi ben sence sarışın mı olmalıydım yoksa esmer mi? Yoksa yoksa kumral mı daha iyi?
Hacı görmedim ki.
Ne? Abi ben sarışınlara tercih ediliyorum.
Oğlum herkes sarı.
Sarışınlara tercih mi ediliyor?
Ona bakılırsa bana herkes diyor ki Ece çok taşşaklı karısın ama herkes sarışın kızlara bakıyor.
Ya.
Kimse bana
Senin kafan
Yalan.
bakmıyor.
mavi oğlum. Yarısı en azından.
Eee?
Insta'da gördüğüm kadarıyla kafanın yarısı mavi senin.
Keşke sarışın ol. Oha benim de öyleydi. Hatta benim tamamı öyleydi. Ya uyumuş ama.
Aa, senin hiçbir gönderisi yok ki. Nereden göreyim de yorum yapayım şimdi.
Pardon. Bir tane story'm var. Ay geğireceğim galiba. İki saniye.
Story'nin yüzde doksan dokuzu makyaj.
Yeter.
Geri kalan şeyinde de e, iki kişi var.
Oh geğirdim.
Hangisi sensin bilmiyorum.
Şey benim hesap mı?
Evet.
Telefon tutan gözlüklü olan.
E, tamam, gayet güzel bir ablamızsın ya.
Ben daha güzelim.
Ah.
Ben daha güzelim.
Ne?
Pro Türk Habibi, aleykümselam.
Sen benim güzelim.
Hoş geldin.
Kadın sana Instagram'ımı salıyorum.
İstek attım bile.
Siz ikiniz birbirinizle eklisiniz zaten be.
Instagram'da ekli değiliz.
Ee, tamam tam gazı başlat da adam vurur.
Senin
Ya yarrak dur.
dım.
Karın ağrımı unutmam lazım.
<gasps>
Al açtım.
Attım bile istek bebiş.
Ay.
Bakayım balım.
Balım. O da balım verdi. Sonra gitti aldattı işte.
Vay piç. Orası piç.
Vay oe. Vodka şat tetik çekik şakak da yaşta dalga ama ayakta kaptan.
Poligon mu gireyim?
Hayır.
Ben girmeyeyim. Ay ay.
Ay pardon. Sosyal primi geri getirmeye çalışıyorum.
Ama gelmiyor.
Gelir gelir.
Oha! Mavili olan sen misin?
Evet.
Evet.
Abi yemin ediyorum azarım. Oha!
Oha ne? Tövbe
Yavaş yavaş.
Ananı sikeyim, oha!
bismillah.
Lezbiyen olurum.
Tövbe bismillah.
Oha! Bir kere vereyim mi? Abi aşırı iyi.
Yavaş yavaş. Sakin.
Tövbe bismillah. Tövbe bismillah.
Çüş.
Tövbe bismillah.
Siz daha küçüksünüz.
Oha.
Abi büyüyünce lezbiyen olacağım bu kız yüzünden.
<laughs>
Biri bana yardım edebilir mi?
Elelelelele.
Bu bir yardım çağrısıdır.
Tamam.
Abi oha.
Tamam hadi başlat ne olur.
Oha.
<laughs>
<laughs> Abi çüş. Oha.
Hay.
Ver desem veririm bu şekil.
Evori takılı kalsın mı, oynayacak mısınız?
Ve burnun çok güzel. Evet.
Oynarım.
Tamam. Tamam.
Bu arada burnun çok güzelmiş, aşırı kıskandım.
Burnum hiç güzel değil bu arada. Sadece ucunda biraz kalp var.
Yarrak güzel değil.
Yarrak güzel değil. Yarrak değil şöyle.
Gerizekalı.
Ya aa abi ne diyor?
Abi aşırı güzelmişsin.
Ben dedim abi.
Kapı mı çaldı lan?
Ben, ben bilirim abi yani konu kendim alın bilirim ben.
Çalmamış.
Evet.
Bazen çok özürlü olduğunu söylüyorlar. Doğru mu?
Bunu takıma atalım.
Ne? Ha.
YouTube Kaan Enes Çiftçi.
YouTube Kaan Enes Çiftçi.
Yeter.
Of bu karı ne be? Ben neyim be? Of beni böyle beni beni gerçek hayatta görsen.
Geleceğim.
Oo.
Aha tanıdık çıktı. <laughs>
Bak işte Hayko Cepkin seven bir insan.
Oh Hayko Cepkin.
Ben bu insanı yerim, ısırırım.
Ne?
Mı mı.
Kaç yaşındasın sen?
Yerim yani.
Yaş kaçmaz ki.
Ben de yıldızlı yıldız çıktı.
<laughs> Komikti. Niye gülmediniz ki?
Ben duymadım ki aşkım. Balım gülüm.
<laughs>
Öyle olsun. Yaş kaçmaz ki dedim.
Ne?
Komikti, niye gülmediniz ki yaptı sonra da.
Yaş kaçmaz ki dedim. Yaş kaç şeyine.
Ya ıy, ıy, ıy yapacağın espri
Ne?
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 diyorum. Yerim seni.
Ne?
Lezbiyen olmak istemiyorum diyorum.
Ya tamam olma.
Ha?
Ay.
Şapşal. Yerim seni. <laughs>
Ya.
Ben bu Maykar mı şuraya alsam?
Ya.
Artık sen benim mavişimsin.
Mavi kuş artık ben senin amına koyayım.
<laughs> Mavi kuş. Ay abi, abi, abi,
Saat,
Abi.
abi, abi, abi adamsın.
saatler, saatler sonra ben bu Sage'in yavru maviş kuşuyum bu arada.
Ya.
Ama benim için nasıl aldatman gerekecek? Öyle bir sorun var bu arada.
Ne?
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 Benim için yani
Ama
Niye poligamiye karşı mısınız?
ben lezbiyen lezbiyen Ay kardeş sus ya.
ya bak.
Ben bu bir tek bu karıyla çıkarım bu arada. Başka hiçbir karıya bakmam ben.
Ya. Bak.
Evet.
<laughs> Lezbiyen oldum.
Niye toptan harem kursaydınız?
Tamam. Çünkü ben üstünüm.
Naz'ı da alıp.
Bak. Evet, bence de.
Ya har yok ya, naz almayacağız. Ben ah seni istiyorum.
<laughs>
Peki.
Niye kimse B'de değil?
Çünkü Allah koruyor. Allah'ın koruduğu yere bulaşılmaz.
Biz üstünüz. Uhu. Bebiş, can ister misin?
İsterim balım. Atar mısın?
Ben de seni isterim.
Olur, ölüyorum.
Hayır, ölemezsin.
Teşekkür ederim.
Niye
<gasps>
Vallahi
ölüyorsun?
Evori. Evori alabilir miyim?
Olabilir.
ileride var.
Ya çek götünü.
Gördüm. Gerçek götünü.
Gerizekalı boss aşağı yapıp duruyor.
Oğlum sen niye Kürtçe konuşuyorsun la? Harbiden soruyorum.
Çünkü Kürdüm.
Ay.
Harbiden Kürt galiba bu kız ya. Abi Kürtçe konuşuyor arada.
Ay, elhamdülillah.
Olur.
Abi.
Efendim.
Gürkan abi.
Gürkan mı?
Abi. Ay Gürkan, Gürkan'la dur dur şeyle karıştırdım ben seni, dur.
Gürkan mı?
Özür dilerim, pardon. Gürkan abiyle o kadar çok takıldım.
Gürkan dedi bana. Bana Gürkan dedi.
Hayır Gürkan. Gürkan. Gürkan değil Gürkan.
Sakin ol.
Bana Gürkan dedi.
Kaan abi.
Ay ben bayılıyorum.
Kaan abi. <laughs> Kaan abi.
Ay ben öleceğim.
Ay bir de bayıl istersen Feriha.
<laughs> Aynen.
Abim.
Heh.
Gürkan demiş.
Gürkan abiyle konuşuyordum. Alttan da orası bu. Neyse bir şey demeyeyim şimdi. Yayını falan izler sonra aman ha. Ee,
Uhu. Yap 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 yap.
patladı balım. Gel aşkım.
Ananı sikim bak diyor.
Bum. Yut.
Tek tabanca.
Öldüm.
Ah.
Öldüm. Koşarak sıkıyor adam. Benden bahsetmiyor değil mi? Benden bahsetmiyor değil mi? Ya ay
Ne sandın?
Abi gelin mi demiş ki.
ya bak söylemeden anlıyor ya. Söylemeden anlıyor. Yemin ediyorum. Adam gibi ya beton yetmez ya.
Ben ne diyeceğimi unuttum ya. Gürkan dedim mi? Koyayım ya dur.
Gürkan anası var.
Ee, Sage Spectre verir misin?
Aha karı.
Benim değil.
Karı. Karı.
Karı ne?
Al bana al.
Dünya.
Karı.
Dünya.
Kaçtı ama.
Efendim.
Bak kızarım.
Neyse al oyna.
Efendim?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Benden başkası şey mi yapıyorsun?
Hayır aşkım. Özür dilerim.
Ay burada Reyna var.
Yayına bir like
Aldım aşkım.
elli iki.
alabilirsem çok mutlu oluruz.
Ya.
Like atıyorum hemen.
Sen değil kız. Spectre attığım şey.
He. He. Nerede benim karım? Karımı izleyeyim.
Karım.
Ay gireceğim. Gireceğim. Aa, dur geliyorum. İki saniye geleceğim.
A'da düşmanlar var.
Tamam bitti.
Ya bu Phantom'ı sikeceğim ya.
Uç sage. Oe.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy harbiden oy oy.
yüz altmış iki.
Hocalar geldiğinde falan hangi okulda geldim diye sorduğumda şey mi dedim?
Alper aleykümselam.
Söyledin mi böyle Hacı Zarife Çelebi Anadolu
Bir gün bir sahabe çölde
Ah sen birinin
Abi.
yürürken.
ses kaydını dinliyor.
Ne?
Banka şey ya amına koyayım niye beni ne şey yandan Valorant
Sinirlenme ah senin balım gülüm ah senin
Reyna bana al bana.
bana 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 ben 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 heh, tamam şey
sinirlenme.
Ee, onu ben almıştım zaten ama.
e, oğlum benim eski okulun adını söylüyorum Hacı Zarife diyorum böyle anlıyorlar amına koyayım.
Kime gitti o zaman?
Yani hatta işte tanıdıkları falan varmış dedim what the fuck.
Sana da gelmiş olması lazım.
Normalde insanlar bilmiyor mu?
Anladım balım.
Ben anlamadım, kaçırdım mevzuyu ya.
Niye ama kimse beni anlamıyor. Bak şimdi e, ben önceden Hacı Zarife Çeberli Anadolu Lisesi'nde okuyordum, tamam mı?
Konum verme bak, bunlar sonra <laughs> git.
Bak ananı sikeyim yardıma gelin. Reyna geldi. Koç kilimi çaldı.
Geliyoruz.
Spike saldıran
Ay şey karım çaldı
yüz beş şey.
başlangıcında düştü.
pardon.
İpten geliyorum. Whee!
Arkadaşlar ölüyorum blok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon.
Bir düşman kaldı.
Salak.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Uhu. Reyna'ya kırk vurdum.
Tek tabanca.
Ya.
Okey.
Bıcı bıcı.
Bu kimin abisi bu? Bu bizim
Ve bu benim
Bu
abimiz.
abim.
yarının son turu.
Teşekkürler, teşekkürler.
Abi.
Abi ben bir e, şey alabilir miyim bu arada?
Abi.
Avery acaba?
Abi adam.
Tabii ki.
Abi taşaklarını oynarım.
Oha.
Kaos nereye kayboldu?
Karı.
Heh.
Aşkım. Balım gel buraya.
Ne diyorsun?
Balım.
Tamam. Hop, tamam.
Gel aşkım.
Tamam. Tamam. Tamam anladım. Tamam açıklama yapmana gerek açıklama yapmana gerek yok diyorum. Ya açıklama yapma. Tamam anladım anladım tamam. Ya abartma ya. Ya tamam özür diliyorsun affettik tamam barıştık. Ya dünya.
Kadın mı?
Buradalar.
Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok.
Ay öldüm.
Ananı sikeyim.
Ne diyor ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Uuu, çok kötüydü. Bıçağı daha hızlı geçmem lazım.
Ölmeyin genciyorlar. Ölmeyin la.
Sen gelene
Uh-oh.
Ölmeyin.
kadar öldük ki.
Abo.
Abo. Abo.
Abo.
Abo. Nasıl gitmedi o mermi?
O üstün.
Abo. Abo.
Abi o kafa nasıl gitmiyor amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Ha şükür.
Tamam gitti.
Stop.
Aha ölüyor.
Stop.
Geçmişler olsun.
Öldüm.
Ya. Arkadaşlar bir başlayayım mı?
Ama o nasıl kafa gitmedi ya ilk başta, ben inanmıyorum abi.
Taraf değiştiriliyor.
Evori sikeyim ya. Yalan abi, yalan haber.
Ne diyorsun ya?
Beni
Bak karısın diye şımarma.
Yalan yalan. Yalan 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 yalan. Abdülhamid'i savundunuz. O yüzden oldu bunlar.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Yoksa olmaz mı?
Hayır.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Buraya gelin.
Sen Abdülhamid'i savundun.
Hayır.
Abi ben bir Evori alabilir miyim? Can I get uh, ghost? Reyna atar mısın?
Oho. Oha.
Reyna. Teşekkür ederim.
Burada yerde var bir tane fazladan ghost.
Bak attı bak attı bak attı bana da attı. Bana da attı bana da.
Ben daha üstünüm.
Aynen. Yarrak.
Vodka şat tetik çekik şak. Ne ananı sikeyim yeter lan amına koydum kaşarı bir dur ya bir durma amına koy adam orospu çocuğu.
<laughs>
Gerizekalı.
Oh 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 oh.
Ee, adam gelmiş bin.
Ben gidiyorum aga.
Bizim enterler giremiyor.
Ben giderim buradan. Beni burada. Beni burada yerler. Ben gidiyorum.
Kaç kaç.
Oh my god bro. Oh my god bro. Oh my god bro.
Benim soundbar yapmam lazım ya.
Abi taciz edilebilme garantim var.
Oho.
Soundbar dediğim sizin seslerinizi kaydedip sonra tuşla onları çalabiliyor olmam lazım.
Ananı. Eyvah.
Oho.
Yapma öyle şeyler.
Bence F F verelim.
Bence de F F verelim. Biz bu eğimle biz kim yapamayız.
Tertemiz.
Yaparız yaparız.
Hayır siz yapamazsınız. Ben yaparım.
Aşkım sen yaparsın, biz yapamayız. Sorun o bize.
Aramızda biri birinci ama bilemiyorum artık.
Son sayı.
O birinci benim.
Bence F beş, abi F beş var abi, F beş F beş.
Hayır tabii ki.
Ya please lütfen.
F beş.
Lütfen abi bize bize gram değer veriyorsan abi hadi.
F altı verdim ama F beşe çevirebiliyorsam çevireyim.
Hadi abi. Piç. Piç.
Lütfen round'u alın. Aa benden başkasının Spectre'ım alıyor.
Ben almıştım. Niye sattın ki?
Abi, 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 abi. Spectre. Abi.
Herkese attım ama atabildiğim. Satmadım yani.
Bizden başkasını atıyor musun? Hayırdır?
<laughs> Kısmetli
Öyle işte
yetmiş
abi.
böyle.
beş.
Ananı sikim ben öldüm.
Ölürsün böyle.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ben de öldüm.
Öldüm valla.
Ya.
Ne yapıyor la bu değişik?
Ne görecek?
Of oh, hayat. Keto.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna yeni mi başladın? Müzik açma.
Evet açma aç.
Uhu.
Hayır, ilk elim olduğu için birazcık şeyim.
Abla boş versene ya.
İnanasım gelmedi ama Reyna.
Sen bilirsin.
Reyna kaç yaşındasın?
Spike bende.
Şimdi diyecek on beş.
on üç bekliyorum ben.
İddiaya girebiliriz. Şey iddiaya girdik de o yüzden. De diyeceğim de bence on altı falan.
Savunucular kazandı.
İmkanı yok.
Onda, onda bence on altı falan bu arada.
Kan yok.
Ben bilirim abi. Ben malımı bilirim. Ben malımı bilirim kardeş. Haksız mıyım? Ah sen.
Haksızsam haklısın de.
Haklısın.
Kim haklı balım?
Bak.
Sen.
Ya bu Right sana niye geldi ya? Regret mıdır nedir artık?
Ali. Niye gelmesin?
E niye geldi bu?
Konuşmuyor çocuk.
Gelmesin abi. İstemiyorum ben bu çocuğu ya.
Gayet sessiz sessiz duruyor çocuk şurada. <laughs>
He bana ne?
Benim gene ben gene ne yaptım?
otuz bir. Ya çocuk. Ne yapmadın ki? Çocuk. Çocuk.
Bugünkü yayınlardan klip çıkarsam var ya.
Çocuk.
Üf. <laughs>
Abi ben sana kızgınım bu çocuk hakkında sana. Çok çok.
Abi bir şey soracağım.
Niye?
Sen benimle ilgili shorts attın mı?
Yapmadım daha. Yakın zamandaki yayınların hiçbiriyle yapmadım da.
Abi seni seni döveceğim abi.
Şu an yayını izleyen yok. Bir beklerseniz yayınları kapatayım. Shorts programını başlatayım. Çalışsın.